KONURÖREN Mahallesi. Konurören, Kadınhanı'nın kuzeybatısında geniş bir arazi üzerinde köy olarak kurulmuş, 2012'de mahalleye dönüştürülmüş bir yerleşim yeridir. Doğusunda Tosunoğlu, batısında Karaköy, kuzeyinde Düğer, kuzeydoğusunda Afşarlı, güneyinde Köylütolu, güneybatısında ise Çavdar mahalleleri yer almaktadır. Köy olarak kurulmadan önce Dikili Taş adı verilen bu bölge yağmalanarak harap edildiği için halk arasında Konur Viran ismiyle anılmış, 1922 yılında Kadınhanı kazası sınırları içinde yer alan Konur Viran adı, 1960'lı yıllardan sonra Konurören olarak değiştirilmiştir. Konurören'e köy olarak Türk yerleşimi eski değildir. Önceleri burası konar göçerlerin yaz aylarında gelip kaldıkları yaylayken, Osmanlı Devleti bunları diğer konar göçerler gibi muhtemelen 150 yıl önce ikamete mecbur edince 19. yüzyılın sonlarında burada köy yerleşimi başlamıştır. Anlatılanlara göre konar göçerlerden başka Kadınhanı kent merkezindeki Karahallı mahallesinde oturan bazı ailelerde buraya yaz aylarında gelip tarlalarını ekip dikmişler, işleri bitince kışa doğru kent merkezine geri dönmüşlerdir. Bir süre sonra bunlar da konar göçerler gibi daimi olarak burada kalmaya başlamışlardır. Başlangıçta iskan 3 farklı alanda gerçekleşmiş, Koca Kafa ve Beşağıl'da yerleşenler kuraklık, Gelin Uğuru mevkiine gelenlerse bataklık yüzünden yerlerini terk etmişler, bugünkü yerleşim yerinde tek köy olacak şekilde bir araya gelerek iskan sahasını genişletmişlerdir. Köye yerleştikten kısa süre sonra inşa edilen mescidin yerine bir cami yaptırılmış, yerleşim yeri bunun çevresinde konumlanan evlerle genişletilmiştir. Konya Kadı sicillerinde bulunan 1907 tarihli bir belge, yerleşimin 19. yüzyılın ikinci yarısında kurulduğunu, çok geçmeden köyün camiye ihtiyaç hissedecek kadar büyüdüğünü doğrular niteliktedir. Buna göre köy olarak kurulunca Konurören'de bir mescit inşa edilmiş, çevreden gelenlerle köy büyüyünce cuma namazı kılmak için mescide minber konularak camiye çevrilmiştir. Kuzey tarafı geniş bir meydan durumunda olan günümüzdeki caminin kuzeydoğusunda yakın zamanda yapılmış bir şadırvan, kuzeydoğusunda altında kahvehane ve bakkal dükkanı olan bir muhtarlık binası, kuzeyinde bir çocuk parkı bulunmaktadır. Cami merkez olmak üzere kamusal yapıların çevresinde yerleşim alanı dağınık olarak konumlanmıştır.
Yapılaşma daha çok caminin kuzeyinden, Karaköy ve Avşarlı mahallelerine yerleşim yerinin ortasından geçen yolun güney ve kuzeyinde yoğunlaşmaktadır. Çevresini verimli tarım alanları kuşattığı için gelişme durmuş görünmektedir. Özellikle 1970'li yıllarda başlayan kente göçler, yapılaşmanın daha da azalmasına sebep olmuş, bu yüzden kullanılmayan birçok konut yıkılmıştır. 1970'lere kadar bölgenin kalabalık ve imkanları geniş köylerinden biri durumundaydı. Bunun için devlet, 1950'lerin başında Bulgaristan'dan gelen göçmenlerden bir grubu buraya yerleştirmiş, ancak kısa bir süre sonra bunlar İstanbul ve Bursa'ya gitmişlerdir. Son senelerde büyük kentlere göç, bu yerleşim yerinin gerilemesine sebep olmuş, fiziki genişleme geniş çapta durmuştur. Köyde meydanlık herhangi bir alan bulunmamaktadır. Mahallede yaşayanlar tüm ihtiyaçlarını Kadınhanı'ndan karşılamaktadır. Bu nedenle herhangi bir çarşı veya pazar alanı bulunmamaktadır. Konurören'de Osmanlı döneminde yapıldığı tahmin edilen mektep, caminin bitişiğindeydi. 1950 yılında bir ilkokul yapılmıştır. Günümüzde mevcut olmayan bu binanın bulunduğu alanda yapılaşma bulunmamaktadır. Yerleşimin batısında ve kuzeyinde iki ayrı mezarlık bulunmaktadır. Karaköy yönünde giden yolun çıkışında solda bulunan mezarlık bu yönde, yolla birlikte iskan sahasını sınırlamış durumdadır. Kuzeydeki mezarlıkta yerleşim yerinin en sonunda yer almakta, bu mevkide konut bulunmamaktadır. Konurören mahallesinde evler yaylayken küçük, tek oda şeklinde yapılırdı. Köye dönüşünce bunların hacmi genişlemiş, oda sayısı çoğalmıştır. 1950'lerden sonra konutlar bahçe içinde, genellikle kerpiç, günümüzde ise biriket veya betonarme olarak yapılmaktadır. Mahallede hemen her varlıklı ailenin evlerine yakın birer odası bulunurdu. Yerleşim yerinin iç kısımlarındaki iskana bu yapılar yön verirdi. Kahvehanede bulunmadığı için odanın çevresinde oturan ailelerin erkekleri akşamları buralarda toplanıp sohbet ederlerdi. Dışarıdan gelen yolcular burada ağırlanırdı. Çarşı ve pazarı olmadığından seyyar tüccar ve sanatkarlar yılın belli zamanlarında yaptıkları el aletlerini getirerek odalardan birinin önündeki küçük meydanda satarlardı. Burada bulundukları sürece odada misafir olarak kalırlardı. Bundan dolayı köy odaları birer sosyalleşme yeri gibiydi. Köyün doğu, batı ve güneyinde verimli araziler yer aldığı için iskan sadece kuzey yönlü olarak gelişmektedir.
KONURÖREN Mahallesi'nde içme suyu önceleri kuyulardan alınırdı. Günümüzde Zengi'den borularla gelen su evlere verilmektedir. Arazi sulaması için Ilgın Çavuşçu Gölü'nden gelen kanaldan istifade edilmektedir. Eskiden doğal alanların ortasında çevreci, hoş bir yerleşim yeriydi. Kocapınar ve Ümmüler'in su kaynakları meşhurdu. Buralardan gelen bol su çaylarda balıkların yaşamasına imkan sağlar, sulak alanda yaşayan keklik, tavşan ve kazlar avlanırdı. Çok sayıda ağacın bulunduğu çayın kenarında insanlar gölgelenirdi. Sonuç olarak KONURÖREN 19. yüzyıl ortalarına kadar konar göçerlerin kullandığı bir yaylayken köye dönüşmüş, önce mescit, sonra cami haline getirilen mabedin çevresinde iskan sahası oluşmuştur. Geniş bir ekim alanının ortasında bulunmasından dolayı zamanla genişleme durmuş, son senelerde köyden kente göç, yerleşim yerinin daha da gerilemesine zemin hazırlamıştır. Önceleri içme suyu kuyulardan alınırken, şimdi Zengi'den borularla evlere kadar gelmektedir. Eskiden çevredeki kaynaklardan gelen su büyük bir çay olarak akar, burada yaşayan balık ve kuşlar insanlara hoş bir dünya yaşatırdı. Küresel iklim değişikliği Konurören'i de derinden etkilemiş, su kaynakları neredeyse yok olma durumuna gelmiştir. Geçmiş zamanları günümüze taşımak için suların artmasını sağlayacak altyapının oluşturulması mahalleye olan ilgiyi artıracaktır. Bu durumda yapılması gereken şeylerin başında öncelikle mahallenin içinde olmak üzere uygun yerlere çok sayıda ağaç dikilmeli, bilinçsizce kullanılan sulama suyunun iktisatlı şekilde kullanılması konusunda gerekli altyapı oluşturulmalıdır.